Bültenimizde de biraz ekonomi diyoruz değerli izleyenler. Yatırım uzmanları iki bin yirmi ikinin son haftasında piyasayı değerlendirdi. Döviz, borsa, altın, gayrimenkul derken bakın en çok kazandıran hangisi oldu?
yüzde iki yüze yakın değerlenme oldu.
Her yerde dövizden fazla kazandırdı.
iki bin yirmi üçün ön plana çıkacak yatırım araçları diyebiliriz.
Hisse senedi, altın, döviz, ev ya da arsa, bunların hepsi birer yatırım aracı. iki bin yirmi ikide birçok kişinin önceliği geçim derdiydi ama yine de yatırımını yapmak isteyen, imkanı olan yatırımını yaptı. Peki ama iki bin yirmi ikide en çok ne kazandırdı?
Zor bir yıl oldu gerçekten de. Savaş, jeopolitik risk, bunun yanında ülkeler arası tedarik zincirindeki problem. Sıralamamız gerekirse Borsa İstanbul, altın ve buna paralel olarak da dolar T L.
iki bin yirmi ikide en çok hisse senetleri kazandırdı. Adını listeye, zirveye yazdırdı Borsa İstanbul.
Borsa İstanbul'da yüzde iki yüze yakın değerlenme oldu. Yani bin liranızı yatırmış olsaydınız üç bin lira gibi bir rakama ulaşmış olacaktı bugün itibariyle.
Ve güvenilir liman altın yatırımcılarını iki bin yirmi ikide de üzmedi. Yine en çok kar ettirenlerden biri de altın oldu.
yüzde kırka yakın değer kazanımı sağladı altın tarafında. bin liranız bin dört yüz lira olmuş oldu bugün itibariyle. Buna paralel olarak da e, dolar T L yüzde kırk değer kazanmış oldu. Dördüncü sırada da Euro T L yüzde otuz değer kazanımı ile beraber bin liramızın bin üç yüz T L olduğu bir enstrüman oldu.
Tabii yatırım deyince ilk akla gelenlerden biri de gayrimenkul. iki bin yirmi ikide ev almak, arsa almak da çok kazandırdı.
Gördüğümüz kadarıyla arsa arazi çok kazandırdı ama bunun dışında tüm gayrimenkul yatırımları iki bin yirmi ikinin ilk yarısında kazandırdı.
Evler değerlendi değerlenmesine ama bunu nakde çevirmek kolay olmadı iki bin yirmi ikide.
Gayrimenkulün akaryakıtı düşük faiz ve kredi diyebiliriz. E şimdi şu anda o musluklar kapalı. Geçtiğimiz yıl üç, üç buçuk milyon olan yere bugün sekiz milyon istiyorlar. Ha satıyor mu satamıyor mu onu bilmem.